Şey geldi. Geçen arada böyle spa merkezine gidiyoruz böyle şey. Kendimizi şımartmaya, hamama. Ya bu, bu çok salakça bir şey ya. <laughs> Ee, yeni ameliyat olmuştum işte burnumda. Ee, tellak var. Tellak da işte biliyorsunuz tellağın ne olduğunu değil mi? Keseleyen, seni yıkayan adam. <laughs> Tellak'a dedim ki, abi dedim, abi bir de tellaklar böyle cüsseli şey hancı gibi oluyorlar böyle. Sarkık göbek. Öyle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Böyle. Böyle ilginç sesler çıkaran e, canlılar. <laughs> Neyse. Abi dedim yeni ameliyat oldum. Hani yüzüme mümkünse dokunma. Burnumdan dedim ameliyat oldum. Böyle yaptı böyle. Dedim okey herhalde anladı. Bu tellakça anladım demek. Böyle bir dilleri var. Hani inşaatçıların da böyle bir dili var mesela. Bak şive ya da başka bir dil söylemiyorum. Hani Çerkezce, e, ne bileyim Lazca, Kürtçe demiyorum. Bunlar dil. Ama bunların dili bambaşka. Hani diyor ki işte inşaatçı bir aşağıdan bağırıyor. Selamun aleyh. Aş yukarıdan ses geliyor işte. Kalas geliyor. <laughs> Amına koyayım. Hiçbir dilde böyle bir şey yok. Orada da öyle tellakçı işte. Geldi sağ olsun buramı keseledi, şuraları yaptı falan. Şuralara geldi böyle buramı yapıyor, şuramı yaptı, böyle yaptı falan. Şuralara yaptı. Burnuma yakın geçiyor böyle. Yani her an burnumu her an yani hissediyorum. Endişeliyim. Yaptım. Sonra böyle geri çekildi. Yaptı. Burnuma şöyle dokundu. Hadi git yıkan dedi. <laughs> Sikim abi. Korktum da ben de böyle e, e, tamam. <laughs> Ama sonra tekrar yıkacaksın değil mi? <laughs> Yine altıma sıçtım ama. Dokundu böyle ya yaşlı baş kaç yaşında adam. <laughs> Sıçtım altıma ya. Of tellak abi. Ömrü uzun olsun. Okey. Sevgili arkadaşlar abone var mı? Abonelik açılacak gülüm açılacak bilmiyorum. Konuşuyoruz, mail attım bir hanımefendi.